COLDAWAY Cold yirmi dört film tablet nedir ve ne için kullanılır? COLDAWAY Cold on iki, yirmi dört ve otuz tabletlik blister kutular içerisinde satılan ilaçlardır. COLDAWAY Cold yirmi dört film tablet nasıl kullanılır? COLDAWAY Cold, on iki yaşının üstündeki her birey için kullanılabilmektedir. Günde iki kez kullanılması tavsiye edilen COLDAWAY Cold, günlük altı tablete kadar doktor tavsiyesi üzerine kullanılabilmektedir. Ancak altmış yaşının üzerindekiler için dikkatli kullanılması gerektiği ifade edilmektedir. COLDAWAY Cold yirmi dört film tablet yan etkileri. COLDAWAY Cold kişilerin duyarlı oldukları maddeleri içerecek biçimde kullanılması halinde olumsuz sonuçlar doğurabilmektedir. Bu yan etkilerden herhangi birinin olması halinde de en yakın kliniğe gidilmesi gerektiği de ifade edilmektedir. COLDAWAY Cold kullanımına bağlı olarak nefes darlığı ya da hırıltılı nefes alma problemi kendini gösterebilmektedir. Tansiyon düşüklüğü, baş dönmesi, çarpıntı gibi durumlar da ortaya çıkmaktadır. Yüz, dudak, dil ve boğazlarda da alerjiye bağlı şişlikler görülebilmektedir. İçeriğin devamı için ilaç hekimi nokta com üzerinden veya videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz.